Herkese merhaba arkadaşlar. RoboTech sayfamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle V U metre yapımını gerçekleştireceğiz adım adım. Bunun için ilk önce E S P otuz ikiye ihtiyacımız var ve kullanabilmemiz için bir mikrofon, ortam sesini dinleyip bunu L E D'lere yansıtabilmemiz için bir de W S yirmi sekiz on iki B adreslenebilir R G B L E D ihtiyacımız var. Daha sonrasında projemizi gerçekleştireceğiz. Projemizin ilerleyen aşamalarında pilli gerçekleştireceğimiz için onu bir sonraki videomuzda gerçekleştireceğiz. Şu anda breadboard üzerinde sadece L E D'lerin nasıl yandığını inceleyeceğiz. Şu şekilde üç D yazıcıdan gerçekleştirdiğimiz, baskısını gerçekleştirdiğimiz ızgaralarımız mevcut. Bu ızgaralar ışığın çok fazla yayılmaması için her bir L E D bir kareye girecek şekilde tasarladığım L E D yuvaları olacak ve arkasında da L E D'i yapıştırabilmemiz açısından bir kontraplağa ihtiyacımız var. Bunun yerine herhangi bir ahşap ya da plastik kullanabilirsiniz. Daha sonrasında L E D'lerin yerlerini belirledikten sonra bu ahşap üzerinde L E D'lerimi bunun üzerine yapıştırmaya geçiyorum. L E D'lerimi tek tek yatay olacak şekilde şeritler halinde keserek L E D'lerimin yerleştirilmesini yapıyorum. Her biri eşit aralıklarda olacak şekilde ve S düzeni gerçekleştireceğiz. Bu şekilde L E D'lerimiz şu anda yatayda on iki tane olacak şekilde keserek yerleşim planını yapıyorum. L E D'lerimizin üzerindeki ok yönlerine dikkat ediyoruz. S olacak şekilde bir kenardan başladıktan sonra diğer kenardan S olarak dönecek şekilde yerleşim yapmaktayız. L E D'lerimizin yerleşimi bu şekilde tamamladıktan sonra on ikili olacak şekilde yukarıya kadar on dört tane sıra yerleştirdim. Ve bunların, e, zil telleriyle bağlantılarını gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde, e, G N D'lerini aktarıyoruz, beş voltları aktarıyoruz ve üzerindeki bilgi yani D sıfır pinlerinde seri olacak şekilde s-, sıranın sonundan bir sağdan bir soldan olacak şekilde yukarıya doğru aktararak ilerliyoruz. Bu şekilde ilk baştan sona kadar bağlantımızı yaptıktan sonra şimdi elektronik malzemelerimizi bağlantılarını gerçekleştirebiliriz.
Yerleşim planında da gördüğümüz gibi E S P otuz ikimizi ve mikrofonumuzu bu şekilde G otuz beşe bilgi bacağımız ve G N D beş volt olacak şekilde Max kırk dört altmış altı yani mikrofon modülümüzü bağlayabiliriz. Alttaki resimde göreceğimiz gibi mikrofon bağladığımız kısma ister mikrofon ister A U X girişi bağlayabiliriz. A U X girişi bağladığımız takdirde or, fiziki ortam değil dijital ortam seslerinde ledlerimize yansıtabiliriz. Devremizde bir adet de butonumuz mevcut. Bu butonumuzu animasyonlar arasında geçiş yaparken kullanacağız. G dörde bağlıyoruz butonumuzu. Son olarak da ledimizin bağlantısını da G beşe bağlayarak bağlantımızı bitiriyoruz. Yazılımımızı inceleyecek olursak başlangıçtaki kütüphanelere ihtiyacımız var. Bunları Arduino'nun içerisine atmamız lazım. Pin bağlantılarımız önemli. L E D, buton bağlantılarımız bu şekilde. Bağlantılarımızın değiştireceksek eğer yazılım üzerinden de değiştirmeyi sağlamamız gerekmektedir. Kullanacağımız L E D'in türü ve L E D'imizin matriksi önemli. Yani yatayda ve dikeyde kaç tane kullandığımız on iki çarpı on dört olacak şekilde kullandık biz. on iki yatayda, on dört yüksekliği olacak şekilde. Buradaki sıfırların ise on iki tane genişliğimiz olduğu için, bandımız olduğu için on iki tane sıfır olması gerekiyor. Bu tabii ki sizin kullanacağınız projelerde değişiklik gösterebilir. Bunun da yazılım üzerinde güncellenmesi gerekmektedir. Kullandığımız L E D sayısı önemli. Şu şekilde sonucumuza ulaşıyoruz. Mikrofonumuzdan aldığımız ses ışıklarda bu şekilde bir karşılık göstermektedir. Butonumuza bastığımızda animasyon, diğer animasyonlara geçiş sağlanıyor ve farklı animasyonları gözlemleyebiliyoruz. Şu şekilde mikrofonumuza tıkladığımızda L E D'lerin yüksekliği yükseldiğini görebiliyoruz. Butonumuza bastığımızda farklı animasyonlar gerçekleştiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bu projenin devamı için takip etmeyi unutmayalım.